Daha fazla dayanamadım ve Clash Royale videosu 8'em. Haftada bir, yani yılda 53 Clash Royale videosu. Şimdi videoya geçelim. Boşuna boşuna kullandın ya. O. Boşuna boşuna değil misin? İksir golemi. Kazandım harika. Ve arkadaşlar isterseniz benim başka bir hesabım var. O hesapla da videolar gelebilir. Durun şimdi videoyu durdurup hesaba giriş yapayım. Arkadaşlar hesaba giriş yaptım. Durun bekleyin. Hesap bu.
Ha, kardeşim. Bu karakter kimse kal. Ha, kardeşim ya. Aynen. Kardeşim. Şimdi burada önemli olan arkadan gitmesi. Arkadaşlar isterseniz o ana hesabımı 7000 kupa yapınca bu hesapta oynamaya başlayabilirim. Tabii isterseniz. O Pekka. Mini Ekka. Devenden. Şimdi birinden. Şimdi vur. Vur vur. Evet arkadaşlar, şimdi durun bir saniye, şimdi ödülü alalım. Ne mesaj mı? Her neyse. Yine. Doktor dur. Evet arkadaşlar, hesaba giriş yaptım. Sonunda aradı.
Yok yok yok. Arkadaşlar siz kesin soruyorsunuz. Bu oyuna yeni gelen karakteri daha oyuna gelmeden nasıl kaldın? Arkadaşlar ben buradaki mücadelede bir kere kazandım. Birinci seride bundan veriyor. Yani sık, yani basit. Ve arkadaşlar size bir taktik vereyim. Böyle iksirli az ve güçlü olan karakterleri kullanın. Mesela cehennem ejderhası. Vermeniz gereken iksir az, evet ama güçlü bir karakter. Ya da ejderha. Bu desteği kesinlikle oynayın. Mis. Ya beni boşuna uğraştırma. Boşuna uğraştırıyor. Gerizekalı. İskelet ordusu. He? Allah'ım ya. Lan hadi.
Hayır, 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 hayır. Kaybettim. Kaybettim. Oğlum. Kaybettim. Güçlü.